Bugün çok güzel bir kadın doğmuş. İyi ki doğmuş. Hatta o iyi ki var. Ve biz onu çok seviyoruz. Ee, canım Mısra Hanımcığım, iyi ki varsınız. İyi ki doğdunuz. Sizi çok seviyoruz.
Merhaba sevgili Mısra. Güzel yüreğinle her şeyin en güzelini, sürprizlerin en güzellerine layıksın. Ee, iyi ki seni tanıdım, iyi ki varsın. İyi ki doğdun, nice mutlu yaşların olsun. Her zaman sevdiklerinle, mutlulukla, huzurla yaşa. Çok öpüyorum.
Mısra, iyi ki doğdun. Senin için bir sürü güzel dileklerimi gönderiyorum. Benim inişli çıkışlı haritamda bana yol arkadaşı olduğun için sana çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Mısra Toriçem, iyi ki doğdun.
Onuncu denemeden sonra merhaba Mısra. Bu yolculukta bize eşlik ettiğin için, daha doğrusu bana <laughs> sabırla eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Çok şanslısın. Umarım şansının bir kısmı bile bize bulaşabilir. <laughs> Seni çok seviyorum. Gerçekten harika bir yol arkadaşısın. Kalbin çok temiz. Sabırla her zaman yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Yeni yaşın sana bolca mutluluk ve huzur getirsin. Gerçekten benim için çok değerlisin. Ee, bir arkadaş gibisin. Başka seni nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Seni çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Mısra aşko. İyi ki doğdun bebeğim. Yeni yaşın sana tüm güzellikleri, tüm mucizeleri getirsin umarım. Kalbin kadar güzel bir hayatın olsun. Sürekli böyle neşeyle, huzurla dolu yaşların olsun. Seni çok çok seviyorum. İyi ki tanımışım seni. Evrenden sana böyle rengarenk dileklerimi ve çiçeklerimi yolluyorum. <laughs> İyi ki varsın. Seni çok çok seviyorum.
Mısracığım merhaba, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle, ailenle, burada danışanlarınla geçireceğin çok güzel bir yıl olsun inşallah. Yeni başlangıçlara vesile olsun. İyi ki doğdun.
Canım Mısra, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle geçireceğin nice mutlu yaşların olsun inşallah. Yükselene yapışmış bir Uranüs'le girdiğin yeni yılın tabii ki de sürprizleri beraberinde getirecekti. Eşin de sana böyle bir sürpriz hazırlamak istedi. İnşallah yeni yaşın böyle güzel sürprizleri beraberinde getirir. Tabii ki de Mars da bu videoya katılmak istedi. Seni çok seviyoruz, öpüyoruz.
İyi ki doğdun benim güzel arkadaşım. İyi ki aramıza girdin, bizim kardeşimiz oldun. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun, nice senelerin olsun. Kocaman öpüyorum seni.
Mısracığım, e, seni tanıdığıma o kadar mutluyum ki, o kadar e, şanslıyım ki. İyi ki doğdun, iyi ki beni hayata geldin ve şifa dağıtmaya, enerji dağıtmaya başladın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Musocuğum, doğum günün kutlu olsun. İnşallah bu sene çok şanslı, çok verimli, geçtiğimiz yıldan çok çok daha kolay geçsin. Eşinle birlikte inşallah çok mutlu bir e, yıl yaşarsınız. E, birlikte çok güzel zamanlarımız da oldu, zor zamanları birlikte atlattığımız da oldu. İnşallah bundan sonraki süreçlerimiz hep daha kolay, hep daha güzel, şanslı geçsin. E, her zaman senin yanındayım, her zaman desteğim burada. E, biliyorsun seninle yollarımızın kesişmesini çok önemsiyorum. Seni çok seviyorum küçük kız kardeşim.
Mısra güzel arkadaşım. Ee, seni sıfatlarken aslında sadece güzel arkadaşım demek yeterli gelmiyor. Aynı zamanda ilkokuldaki sıra arkadaşım, benim en eski arkadaşım, Winx Club'daki Stella, sonra Harry Potter'daki Hermione, benim maviş arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok çok seviyorum. Yeni yaşın sana şans, mutluluk getirsin. Ahmet'le beraber çok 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 güzel günleriniz olsun. Seni çok seviyorum.
Merhaba Mısra Hanım. İyi ki sizi tanımışım. Yani hayatıma çok renk kattınız. Sizin sayenizde kendimi toparladım çok şükür. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Bugün dünyanın en güzel kadının doğum günü. İyi ki doğmuş, iyi ki bizimle, iyi ki var. Mısracığım, seni çok seviyoruz. İyi ki bizim hayatımıza ışık oldun. Hayatın hayatımızla kesişti. Seni çok ama çok seviyoruz.
Mısracığım, selam selam canım kardeşim. Ee, çok tatlı bir eşin var. Çok e, ince, çok zarif bir beyefendi. Gerçekten çok güzel bir hediye düşünmüş senin için. Bunun parçası olarak beni düşündüğü için de ben hem ona teşekkür ediyorum hem de senin varlığına şükran duyuyorum. İyi ki dünyaya geldin canım kardeşim. Gerçekten eğer sen olmasaydın bu dünya var olamazdı. Sen varsın, biz böylece varız. Nice nice senelerin olsun, nice güzel dönemlerin, yılların olsun ve inşallah nice yıllar hatta bu dünyaya, bu dünyadaki insan varlıklarına ve tüm mevcudata inşallah ışık olmaya devam edersin. Işık kardeşim, nur kardeşim. Selam selam.
Sevgili Mısra, yeni yaşın kutlu olsun. Bize daha çok e, umut vaat ettiğin e, nice yıllara sevgiler.
Aslında söylenecek çok şey var sana dair diyelim. Ee, yeri geldi seninle ağladık, yeri geldi sen güldürdün bizi. Ee, kahrımızı çektin çoğu zaman. Ee, saat kaç olursa olsun her şekilde yanımızda oldun. Oluyorsun da olmaya da devam ediyorsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşında umarım bütün dileklerin, yaptıkların, yapacakların Önüne set gibi kurulan her şey paravan gibi sana açılır ve hiçbir şekilde e, mutsuz bir ömür geçirmezsin. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu yılların olsun. Yeni yaşında istediğin, dilediğin her şey gerçekleşsin. Sana böyle bir sürpriz yapmak istedik. Umarım beğenirsin, beğenmişsindir. Seni çok seviyoruz. İyi ki yanımızdasın her zaman. Ee, İnşallah ilerleyen yıllarda bebeğini kucağına almak da nasip olur. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar güzel kadın. Seni çok seviyorum.
Mısra bebeğim, iyi ki doğdun. Sana sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli yıllar diliyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki seni tanımışım. Kendine çok iyi bak. Çok öptüm.
Aşkım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Seni çok ama çok seviyorum. Bundan sonraki hayatında hep ama hep mutlu olmanı istiyorum.
Doğum günün kutlu olsun Mısra, nice seneler.
Seni çok öpüyorum aşkım benim.